Örüntüyle ritmi bir araya getireceğiz. Şeyma arkadaşımız üçgen. Üçgeni görünce şıklatıyoruz bir defa, parmak şıklatma. Ömer'deyken alkış yapıyoruz. Cemre'deyken masaya vuracağız. Yusuf'tayken de hey. Örüntümüz başlıyor. Bir, iki, üç. Hey. Güzel. Şimdi devam ediyoruz örüntümüze. Sanki Yusuf'tan sonra Şeyma geliyormuş gibi. Bir daha. Hazır. Son. iki, üç. Hey. Güzel. Bir daha. Devam edeceğiz ama. Hiç durmayacağız. Şeyma'da. Hazır. Başla. Hey. Bir daha. Hey. Hey. Yusuf'tan sonra kuralımızda Yusuf'tan sonra sizce neyin gelmesi lazım? Hangi şekil? İyi bakın.
Üçgen. Üçgen. Üçgen.
Üçgen mi? Niye üçgen dediniz?
Çünkü üçgen geliyor.
Evet, çünkü Yusuf bitti değil mi? En başa dönecek. Tekrar buraya bir üçgen gelmesi lazım. Üçgen kim olur? Kim olmak ister? Gel. Beyza. Beyza oluyor üçgen. Mesela üçgenden sonra ne gelecek?
Kare.
Evet, kare gelecek değil mi? Bakın çünkü Ömer var. Kare olmak isteyen, kare olmak isteyen. Gel Melih. Melih al sen. Evet, kareden sonra ne gelecek? Bir bakın.
Dikdörtgen.
Dikdörtgen. Gel Nisa. Dikdörtgenden sonra ne gelecek? Yuvarlak gelecek. Yuvarlak olmak isteyen, daire olmak isteyen.
Öğretmenim ben yuvarlak.
Gel Muhammed. Önce üçgen, kare, dikdörtgen, daire, üçgen, kare, dikdörtgen, daire. Burada bir kişi olsa ne olacak? Üçgen. Üçgenden sonra bak kare.
Üçgen.
Evet, bu. Ne yapıyorduk? Üçgen, şıklatma. Siz de yapıyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Siz de yapın. Şıklatmayı. Bak üçgen, şıklatma. Kare, alkış. Masaya vuruyoruz. Siz masaya vurun, siz de dizlerinize vurun. Tamam mı? Ve dairedeyken de ne diyoruz? Devam ediyoruz. Hazır. Son. İki, Geç.
Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki?
Hey.
Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın.
Evet. Bu örüntünün ortasına ben e, yerini değiştirsem. Bakın gel Yusuf'la Cemre değişti. Bakın tamamen karıştı. Üçgen geldi. Kare, daire, dikdörtgen, üçgen, kare, dikdörtgen, daire. Şimdiki ritmimiz de karıştı. Örüntü dediğimiz sadece bir düzen. Tamam mı? Bakın şimdi tekrar değiştirelim. Eski yerimize. Ben bir
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Hey!
Kimseyi tanımadım.
Hey! Bir daha. Hızlı.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Evet, hızlanıyoruz.
Kimseyi tanımadım ben senden daha özel.
Evet, alkışlıyoruz.